Buna göre Alp'in cevapları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor sorumuz. Önce anlayalım. Ne demiş? Değerlendirme. Küçüktür sayısı fazla ise sağ beyin daha gelişmiştir. Büyüktür sayısı fazla ise sol beyin daha gelişmiştir. Eğer küçüktür ile büyüktür aynı sayıda ise her iki beynin yarım küresi de iyi kullanılıyor demektir. Alp günlük hayatında güncel konularla ilgilenmeyi seven bir genetik mühendistir. Kendisi sol beynini daha iyi kullandığını düşünmektedir. Alp dergide yukarıdaki test ile karşılaştığında merak etmiş, soruları cevaplamış fakat içinde bulunduğu durum bakınız ne diyor, tam tersi sonuçlanmış. O zaman Alp'in sağ beyin ağırlıklı ve tamamı sağ beyin olacak sonuçlar vermesi gerekiyor aslında. İnceleyelim o zaman. Bakalım. Küçüktürler, küçüktürler, sağ beyin, büyüktürler, sol beyin. Evet. Nasıl bir insansınız? Yaratıcı mı, duygusal mı? Belki de sanatçı ya da müzisyensinizdir. Sanatçı ya da müzisyenseniz büyük olasılıkla beyninizin sağ yarım küresi baskın, değil mi? Belki de gerçekçi, analitik ve mantıklı düşünen birisinizdir. Belki bir matematikçi, belki de mühendissiniz. Bu durumda büyük olasılıkla beyninizin sol yarım küresi baskın. Yaratıcılık ve duygular beynin sağ yarım küresindeyken akıcılık ve mantık sol yarı kürede bulunmaktadır. Siz beyninizin hangi lobunu daha iyi kullandığını biliyor musunuz? Beyinde sağ ve sol yarım kürelerin farklı görevleri vardır. Bu anlamda sol beyin sağ beyinden daha önemli görevler üstlendiği söylenebilir. Aşağıdaki 8 soruluk testi yaparak beyninizin hangi lobunu daha iyi kullandığını öğrenebilirsiniz. Evet, biz ne arıyorduk burada? Sağ beyin ağırlıklı olanı arıyorduk. Peki okuldayken hangi dersleri daha çok severdiniz? Sağ beyinli olduğu için Türkçe, resim, sosyali, fene tercih edecek. O zaman bir tane küçüktürle başlayacak. Bunu daha geniş bir yere yazalım. Evet, bir tane küçüktürle başlayacak. Sonra hangi tip sporları yapmaktan hoşlanırsınız? Takım sporu mu, tek başına mı? Takım birazcık daha sol beyni hareketlendiriyor. Analitik çünkü. Ama tek başına yapılırsa sağ beyin olur. O zaman bir tane büyüktür yazdık. Gördüğünüz rüyaları hangi sıklıkla hatırlarsınız? Hatırlasaydı sol beyin ağırlıklı olacaktı ama ender olarak hatırladım dediği için sağ beyin ağırlıklı. Ellerinizi ve mimiklerinizi konuşurken ne sıklıkla kullanırsınız? Çok kullanırım, çok az kullanırım. Çok kullansaydı sol beyin ağırlıklı olacaktı. Çünkü bu bir motor becerisi. Yani hem beyni hem de vücudun mimiklerini aynı anda canlandırmak ve onu senkronize etmek sol beyin gerektirir. Ama çok az kullanırım dediği için yine sağ beyin ağırlıklı oluyor. İki elinizin parmaklarını birbirine geçirerek kapatın. Hangi elinizin baş parmağı üstte kalıyor? Tabii ki sağ elin parmağı başta kalacak. Şu an saatin kaç olduğunu tahmin edin. Şimdi saate bakın, yanılma payınız ne kadar? Sol beyinler daha analitik olduğu için daha az yanılır. O zaman 10 dakikadan fazla, 10 dakikadan az seçenekleri var ama 10 dakikadan fazla işaretleyeceğiz. Çünkü Alp sağ beyinli. Aşağıdakilerden hangisini daha kolay hatırlarsınız? İnsanların yüzlerini, insanların isimlerini. İsimler ezber gerektirir. Yine sol beyin gerektirir. O yüzden yüzlerini hatırlamak daha sağ beyine yönelik bir şey.
İki gözünüzü açık tutarak elinizdeki kalemi bir cam kenarı veya kapı kenarı ile hizalayın. Önce sol gözünüzü sonra sağ gözünüzü kapatın. Hangi gözünüzü kapatınca kalem daha az oynuyor? Tabii ki sağ beyin olduğu için sağ gözünü kapatınca. Böyle oldu. O zaman küçük, büyük, büyük, büyük ve gerisi küçük olacak. Nerede o? Bakınız aynısı C seçeneğinde küçük, büyük, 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 küçük, gerisinin hepsi küçük. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.